Merhabalar, mutlu günler. Fast and Furious Spy Racers Rise of the Shifter oynuyoruz bugün. iki bin on sekiz yılında Universal, DreamWorks ve Netflix bir işbirliği duyurmuştu ve yeni bir Fast and Furious serisi çıkarmıştı. Netflix'te diziyi aradığımızda çıkmıyor bile. Neredeyse tam adını yazmamız gerekiyor. altı sezonda çıkmış, nasıl oldu bilmiyorum. Hiç izlemedim ama oyunu çok kötü. Oyunun dokuz bronz, yedi silver, yedi gold ve bir platin kupası var. Aynı zamanda P S dört ve P S beş versiyonu farklı. Yani iki platin kupa kazanabilirsiniz. Oyunun zorluk ayarı fark etmiyor. O yüzden en kolayda oynarsanız basit bir şekilde kazanırsınız. Tutorial'ı tabii ki de oynamanız gerekiyor. Oyunun tutorial'ı bile o kadar sıkıcı ki bas diyor, basıyorsunuz, araç gitmiyor.
Tutorial'dan sonra yaklaşık ya da kazanıyorsunuz. Tutorial biraz can sıkıcı ama
Döndür diyorsun, döndür diyor, dönmüyor. Tutorial sırasında çeşitli görevleri yerine getirdikten sonra yavaş yavaş kupalar gelmeye başlıyor. Örneğin özel gücü açtığımız anda ilk kupa geliyor. Ondan sonra zaten tutorial bitiyor. İki tane daha geliyor.
ve tutorial'ı bitirdik. Gördüğünüz gibi bayağı bir kupa geldi. Oyunun hikayesi çok kötü, o yüzden direkt geçiyorum. Hani anlatmama gerek bile yok. Gördüğünüz gibi tutorial'ı bitirdim ve üç kupa kazandık. Burada yapmanız gereken ilk şey
Mission time!
Spy Championship'i bitirmek. Sakın dört yarışı bitirmeden Mission ikiye geçmeden kapamayın. Baştan başlarsınız. Karakter olarak da Echo'yu alırsanız en rahat onunla kazanırsınız. Çünkü Ares'i hız boost'u, çok hızlı araba.
This is gonna be good.
Offroad'da biraz yavaş sadece.
You won't beat me this time, T?
Yani P S dört ve P S beş versiyonu arasında ne var yine cidden anlamadım.
İlk yarışımızı oynuyoruz. Ondan sonra kazanıyoruz ve bir kupa geliyor.
Yeah, this is dope.
Ee, ilk yarışta kazanacağınız kupalardan biri
Öndeki arabaya paintball skill'i atarak bir tane daha alıyoruz.
direkt Paintball diye achievement'ı alırsınız. Yarışın sonunda görüşürüz. Evet, ilk yarışı kazandım. Böylelikle ilk kupamı kazandım.
Yeah, over and out.
İlk kupamı değil, ilk yarış kupasını kazandık. Devamı gelecek.
İlk dört yarışı yendikten sonra birinci mission bitiyor. Onun için bir tane daha kazanıyoruz.
Yeah, over and out.
Mission ikiye geçtiğiniz zaman ayrı bir karakterle oynayın çünkü onun da kupası var. Sonra tekrar diğer karaktere dönebilirsin. Nis.
Hop kupa. İki kupa gelmesi lazım.
Told you I was the best.
Bir tane daha. Magic Control. Daha onuncu yarışı kazandı.
Yeah, over and out.
Oyunu rushlıyor.
Yeah, over and out.
Ve bir kupa daha. Bir kupa daha kazandım. Bir kupa daha. Bu da demek oluyor ki son final yarışı kaldı.
Bu ne lan, ne kazandım ben? Race in the final race. Aa, kazanmadan aldım ha kupayı.
And out.
Bakın arada bir kupa daha gerekiyormuş, gördünüz mü? Aldık.
Eğer açılabilirleri açmak için yeterli coin'iniz yoksa Mission beşe geliyorsunuz.
Time for a mission.
Aynı yarışı dört kere bir daha yapıyorsunuz oyunu bitirdikten sonra. Şimdi yirmi bir bin coin'i biriktirdikten sonra Yuka Shop'a giriyoruz.
Time for some fresh gear.
Burada bunların hiçbirini almıyorsunuz. Sadece arcade makinesini almanız gerekiyor. Arcade kabinini. Bunu aldığımız anda kupalarımız pat bir, bir tane daha, iki, bir tane daha gelir mi? Aynen, bir tane daha. Burada da istediğimiz herhangi bir müziği alıp bir kupa daha açıyoruz. Güzel. Ve bu iki yerden hiçbir şey almıyoruz. Sadece buradaki tüm arabaları tek tek açıyoruz. Güzel araba. McLaren galiba. Lamborghini. Ve son arabamızı da açıp bir kupa daha kazanıyoruz. Bir kupa daha kazanmak için hemen Quick Race diyoruz. İstediğiniz haritayı açabilirsiniz. Ben Los Angeles'ta yarışmak istiyorum. Tek E'ye karşı. Bir lap. Ve makineden aldığımız arabalardan biriyle oynamanız gerekiyor. Ben bu John Wick tipli adamla oynamak istiyorum. Yarışı bitirdikten sonra bir kupamız daha geliyor. Kupamız daha.
Açılıyor. Şimdi yapmamız gerekenler beş tane online yarış bitiriyorsunuz arkadaşlar. Ama beş tane online yarışı yapmanın kolay yönü ne? Taktiği ne? Multiplayer diyoruz. Split screen demiyoruz. Online race diyoruz. Creating session bittiği anda hemen anında hızlı arabamızı ya da istediğiniz arabayı, bunu alın, alıyorsunuz. Hemen set ready. Odaya kimse girmeden yarışı başlatıyorsunuz A I'lara karşı. Kazanıyorsunuz beş maçı. Kupalarınız geliyor. Evet, ilk online yarışı kazandık. İlk kupamızı kazandık. Şimdi dört tane daha online yarış var. Ve son kupamız kaldı arkadaşlar. Bunu da yapmayı gösteriyorum hemen. Bunun için öncelikle lobiden çıkmamız. Şimdi multiplayer'a tap giriyoruz. Bunun için ikinci kolunuzun olması lazım. İkinci kolunuzdan P S N tuşuna basıyorsunuz ve konuk bir olarak giriyorsunuz. Split screen diyorsunuz. Hemen joinliyorsunuz. Sevdiğiniz arabayı, istediğiniz haritayı açın. Ben yine Los Angeles'ta yarışmak istiyorum bir tur. Ben kendi aracımı yine seçiyorum. Yanıma da al- alıyorum bir şey. Bunu alayım. Başlatıyorum. Yarışı kazandığımızda görüşürüz. Şimdi yarışımız bittiği anda kupamız geliyor ve
That's racing Toretto style!
tabii o yüzden şimdi menüye bile dönmeden çıkıyoruz. Konuğum bile kazandı kupamı. Siliyoruz. Bundan sonra P S dört versiyonunun kupalarının açılışı var. İster izle ister çık git, bana ne. Oyunun zorluk ayarı fark etmiyor. O yüzden en kolayda oynarsanız basit bir şekilde kazanırsınız. Tutorial'ı tabii ki de oynamanız gerekiyor.
Tutorial'ı tamamladık. Bunu da tamamladık ve çok iyi. üç kupa geldi bir anda. İlk yarışı kazandığım için bir kupa daha.
Yeah, over and out.
Oyun bayağı iyi.
Told you I was the best.
Evet. Evet.
Bir şey beni öldürüyor.
Abi mantara ölen ilk adam oldu. Nereden başladı?
Annemi seviyorum, tamam mı?
Yeah, over and out.
Loy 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 loy. Of.
Ve bir
on bin izlendik.
Ya göster bakayım.
Bir şey söyleyeceğim.
Ekran kaydından göstersene, merak ettim işte.
Dur bekle. Kaydı durdurdum şimdi.
Yeah, over and out.
D C'den açacağım ekran kaydı, bekle. Bunu nereye kaydediyordum ben?
Şimdi bütün oyundaki arabaları açacağım.
Evet. Hop. Bu arabayı da açtık. Bir tane daha araba açıyoruz ve bu kupa da tamamlanıyor. Var. Ve kazandım. My team. Güzel kupa. Şimdi dört tane daha online yarış kazanırsam bir kupa daha kazanacağım. Ben şu an kupayı kazanıyorum. Bye. Birinciyim. Tek kupa kaldı. Kazanamıyorum. Evet. Artık speed speed lokal yarışı söylemek istiyordu.
That's racing Toretto style!
Kazandım.